Adam X-ray görüşünü aktive etti ve balık kılçığının yerini net bir şekilde gördü. Bir sonraki anda mutfak bıçağını çıkardı, kılçığın konumunu takip ederek balığı parçalara ayırdı. Ardından dilimleri jüri üyelerinin önüne koydu. Jüri sadece bir bakış attı ve adamın kesinlikle kaybedeceğini ilan etti. Tam kazanan açıklanmak üzereyken bir mucize gerçekleşti. Bir sonraki saniye eti dilimlenmiş olmasına rağmen balık hala yüzüyordu ve hatta suda nefes alıyordu. Herkes bu manzara karşısında dona kaldı. Meğer bu adam bir zamanlar efsanevi bir şefmiş. Ancak çırağı onun ününü kıskandığı için onu zehirleyerek ortadan kaldırmaya çalışmış. Adam ölmemiş ama intikam almak için dilenci kılığına girmişti. Bir gün sokakta bir patates buldu. Yerden alıp sahibine geri verdi. Tam oradan ayrılacakken bir kadın onu durdurdu ve bir işe ihtiyacı olup olmadığını sordu. Adam utangaç bir şekilde başını kaşıdı. Kadın onu mutfağa götürdü ve baş aşçıdan ona bir şeyler öğretmesini istedi. Baş aşçı adamın kadının ilgisini çalmasından korktuğu için bilerek ona zorluk çıkardı. Adamdan eti belirli ölçülerde kesmesini istedi. Adam bu görevi kolaylıkla geçti. Ardından baş aşçı iki yumurtayı çırpmasını ve yumurta karışımının içinde çubuğun dik durmasını istedi. Adam bunu da zahmetsizce başardı. Bu sahne oradaki herkesi hayranlık içinde bıraktı.